Doğdun Gökmen. İyi ki doğdun Gökmen. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Pasta sadece Aryalık ama tam o kadar.
Bravo. Özel getirttirdim bunu Kenya'dan.
Kaça? sekiz kişilik mi oğlum?
sekiz kişilik büyüyor. Suya koyuyor büyüyor.
on iki. Pastaya dikkat.
Yiyeyim mi?
Ye.
Ye ye ye.
Alkışlayacağız biz seni.
Canı çekti bu gece at ağzına.
Yok.
Böyle yaş, böyle yaş günü olacak değil mi?
Oley.
Bak karısıyla falan.
Pastamı koyacağım bak. Teşekkür ederim.
Böyle yaş günü olacak.
Mutlu yıllara.
Tebrikleri alalım.
Hadi bakalım nice yaşlara.
Teşekkür ederim.
Kesin pastayı.
Sildirmiyor.
Kalmadı.
Ay ay ay.
Allah yaş bereketi versin.
Aa, annesi ne yaptı kızı?
Şimdi büyük pasta geliyor birader.
Ha, geldiyse bekliyoruz.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Oy.
Size zahmet oldu ama.
Aşağıda lambayı buldu. Nasıl oynuyor lambayla değil mi?